Evet, saat kaç kardeşim? 10.30. Yani sen söyle, korku oyunu oynayacağım. Yine demeyeyim çünkü saçma sapan bir korku oyunu olacağını pek sanmıyorum bunun. Black Lamp. Kara koyun. Kara keçi. Ne lan lamp? Kara kuzu. Kara kuzu oynayacağız. Herhalde Türk yapımıymış bu oyun. Bakacağım. Oo. Adamlar Azerbaycan Türkçesi mi? Azerbaycanca. Azerbaycan Türkçesi herhalde. Azerbaycan Türkçesi eklemişler adamlar oyuna. İngilizce de var. Türkçe tabii ki. Arabada başladık. Ellere bak.
Göremedi gözleri, belki de kördü geceleri, deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm.
Kim bu? Tanımıyorum.
Ezelden sen yine süsledi düşleri, ben esareti kalbimin derdi faresi yok adaleti.
Oy. Efkar. Ananı avradım.
Ki ben sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem.
Bu ne la?
Kifareti ölsem ölsem ölsem. Görse gecelerimi söndüm, deliye mi söndüm. Gel yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
<laughs> Bir dakika ya, doğru mu okuyorum? Kara kara taşaklarım avuçlarını doldurur. Hayır ya. Bir dakika abi şu an. Bu ne ya? Ne oluyor? Kasıyor oyun. Kara kuzu. Kaçma lan. Uf, araba pert. Ben nasıl hayatta kaldım acaba? Sen bana saldıracak mısın? Koş. Abi eyvah, düğün sesi var ya. Cin düğünü. Tövbe estağfurullah. Cin düğünü değil galiba. Köylülerden yardım isteyin. Ha! Bana yardım edin. Hayırdır oğlum? Aracımla köy girişinde kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Onu satayım. Of. <laughs> Ah evladım, çok geçmiş olsun. Evim hemen burada. Seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım. Tövbe estağfurullah oğlum, bu oyun beni sürekli korkutacak mı? Oo. Oh. Oyna.
Oha, oyunda cami var işte. İşte bu yüzden oyuna 10 puan veriyorum. Camiye girebilir miyim? Oğlum, oha. Cami kapı bu mu? Biraz küçük sanki. Kim evleniyor? Genelde ortada kim varsa o evlenir. Oo, siz mi? Lezbiyen. Neyse ben gidiyorum. Allah bir yastıkta kocasın. Öyle mi deniyordu? Uf, senin de tipin pek hayra alamet değil ama. Tipini. Videoyu balla bölüyorum bu arada. Bir şey söylemem lazım size. Artık neredeyse her akşam saat 8 ve 9 arası bir saatte Kick'te canlı yayın açıyorum. Genel olarak CS ve PUBG oynuyorum fakat chat'e birisinin bir şey yazıp bir oyun önermesiyle her şey tamamen değişebilir. Yani ne oynayacağım sizin elinizde daha çok. İşte öyle dediğim gibi her akşam saat 8 gibi, 8-8.30 gibi falan Kick'te canlı yayın açıyorum. Açıklamaya linkini koyarım. Öyle yani. Bu kadar. Buzdolabında biraz yemek var, onu ısıtıp yiyebilirsin. Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Oğlum bu her yeni görevde şey mi olacak ya? Bir Türk köyüne göre biraz garip bir ev. Kuzu billur kebabı. Yalnız ben bunu yersem bizim kuzu kızar mı? Evi araştır. Örtelim, boşuna ev soğumasın. Bıçak bıçak, mutfak malzemeleri. İlk defa bir köyde mikrodalga görüyorum bu arada. Şimdi kesin bizim buradan şeye çıkacak. Kuzu çıkacak. Selamünaleyküm. Yapma ya. Saklanacağım mı? Tüh. Lanet olsun. Nasıl ya? Kadın ölmüş. Anam! Hala oynuyorlar. Şerefsizler. Abla. Teyze. Ben yemeğimi yiyip gidebilir miyim? Abi bir dakika ya. Kuzu. Nereye işaret ediyorsun? Hii! Saklan. Ananı. Saklandım.
Aziz Allah. <laughs> Köyden kaç. Oynuyorlar mı hala? Eyvah. Aman. Tövbe ya. Eşhedü en la ilahe illallah. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Oğlum siz sakat mısınız ya? Neyse sen kapının arkasına geç ve ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. Ne dedin sen? Gerçek bir cin gördüğünü mü söylüyorsun? Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir önce kaçarım. Bu arada eğer bir cinle karşılaşırsan gözlerini kapat ve içinden 3'e kadar say. Adios amigo. Oo. Böyle bir savunma mekanizması mı gelişti? 1, 2, 3. Bu mudur? Tamam o zaman. Eyvah. Kuzu? Kuzuyu kesmişler. 3'e kadar da saymıyorum bu arada. Biraz tahmini gidiyorum ama. Sürekli gelecek mi? Sürekli gelecek herhalde. Tamam. Ama bak fark ettiyseniz yine bir Türk oyunu. Yine cinli minli bir şey. Sen de nasıl bir tövbe estağfurullah yani. Öyle demek de olmaz da şimdi. Nasıl bir şey sen? Bir dakika geldiğim yerden gideyim. Niye aklıma gelmedi mesela? Eyvah. Ananı. Gidin lan. Gözümü kırpamıyorum şu an. Hiç kusura bakma. Ananı. 2000'li yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuzda anlatılan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır. Gene korktum Allah kahretsin. Bu kadar mıydı? Bu kadarmış. Olsun, güzel bir deneyim oldu. Ben beğendim bu arada. Özellikle cami detayı ve ezan falan. Süper. Tamam. Bu videoluk bu kadar. <laughs>